Merhaba arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Temmuz ayında yabancıların alım satım yapmış olduğu hisseleri şöyle bir gözden geçirelim. Yabancıların alım satım yaptığı hisseler bize bir anlamda ışık da verebilir. Çünkü belli bir potansiyeli olan, potansiyelini var olduğunu düşündükleri hisselerde biraz daha yoğun alım yapabiliyorlar. Ne gibi potansiyel arıyorlar? İşte büyüme arıyorlar, karlılık arıyorlar, bilançosunun belki çok da iyi geleceğini düşünüyorlar falan derken kimi şirketlerde alıma geçerken kimi şirketlerde ise satıma geçtiklerini görüyorsunuz. Peki neden satıma geçerler? İşte hani beklenti gerçekleşti, satılır muhabbeti belki de ön plana çıkıyor. Buradaki al, sat, tut tavsiyesi kesinlikle olmamak kaydı ile şöyle bir derleme. Bunu da hemen şöyle sayfamız üzerinden gösterelim. Hatta biz kendimizi evet şöyle alalım. Midas, getmidas.com üzerinden yabancıların alıp sattığı hisseler nelermiş? Şöyle bir bakalım. Evet, Temmuz ayında yabancıların alıp sattığı hisseler, en çok alım sattığı yaptığı hisselerde Temmuz ayında demiş. Şöyle bir okuyalım mı? Borsa İstanbul'da 25.62 milyar dolar hisse alımı yaparken 25.73 milyar dolarlık hisse satışı gerçekleştirdi. Buradan ne anlıyoruz? Aşağı yukarı sattığı kadarını da geri almış. Hani borsadan çıkmamış belki ama ne yapmış? El değişimi yapmış. Yani kimi hisseleri verip kimi diğer hisselerde pay artırmış. Böyle yabancı yatırımcılar Temmuz ayında Borsa İstanbul'da 104.82 milyon dolarlık net satım gerçekleştirmiş. Hani bir miktarda aslında negatif ayrışmış. Bu yazımızda da diyor yabancı yatırımcıların Temmuz ayında en çok aldığı ilk 10 hisse. Bakalım yabancıların favori hisseleri nelermiş? BİM mağazalarından 67.8 milyon dolarlık hisse almışlar. Migros'tan 45.4 milyon dolarlık hisse almışlar. Yine Türk Hava Yolları'ndan 44.8 milyon dolarlık almışlar. Ülker'den 31.2 milyon, Aselsan'dan 30.6 milyon ve Sabancı Holding'den 27,5 milyon dolarlık hisse almışlar. Türk Telekom 25.1 milyon dolar, Garanti Bankası 20.2 milyon dolar ve Tofaş 18.9 milyon dolar. Aşağıda ise bir sürpriz hisse geliyor. Altınay biliyorsunuz yeni halka arzlardan bir tanesi. Yeni de dediysek işte 1-2 aylık halka arzlardan bir tanesi. Altınay'da da, Altınay Savunma'da da 18.7 milyon dolarlık alım yapmışlar. Peki yabancılar en çok hangi hisseleri satmışlar? İşte Turkcell'i ilk sırada görüyoruz ve Tüpraş'ı ikinci sırada görüyoruz. Yabancıların sattığı hisseler arasında. Yapı Kredi Bankası'ndan yine 56 milyon dolar, Akbank'tan 40 milyon dolar, Türk Traktör'den 19,5 milyon dolar, Coca-Cola'dan 16,8 milyon dolar, Ereğli Demirçelik'ten de 16.4 milyon dolarlık satış yapmışlar. Yine Vesbe'den 12.9 milyon dolarlık, Anadolu Efes'ten 12.2 milyon dolarlık ve Petkim'den ise 12.06 milyon dolar olarak satım gerçekleştirmişler. Hatta Coca-Cola'nın %1000 bedelsiz sermaye artırım kararıyla ilgili haberleri de derlemişler. Burada bedelsiz sermaye artırımı için başvuru yapmaya gerek var mı gibi soruları da cevapsız bırakmamışlar. Biliyorsunuz getmidas.com üzerinden Midas'ın kulakları olsun yahut da böyle güncel haberler olsun, güzel haberler çalışıyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar. Bizlere de ışık tutuyorlar. Bizler de bilgilenmemiz açısından takip etmemiz, izlememiz gayet de yerinde olur diye düşünüyorum. Getmidas'ı .com'u ziyaret edip bu haberleri sizler de kaynağından okuyabilir, öğrenebilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.